Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videonun içerisinde title ve meta etiketlerine bakıyor olacağız. Bildiğiniz gibi biz single page application yaptığımız için sadece bir tane app.blade sayfamız var. Bizim bu app.blade sayfası içerisinde title ve meta etiketlerini kullanabilmemiz için burada bakın head diye bir komponent var arkadaşlar. Bunu dahil etmemiz gerekiyor bileşenimize. Şu anda bakın herhangi bir şey vermediğimiz için burada kendi portu yazıyor. Şimdi bunu değiştirelim hemen. Şimdi ben bunu buradan kopyaladım. Kullanmak istediğim bileşenime geliyorum. Nerede kullanacağım ben bunu? Home komponentinde kullanacağım mesela. Geliyorum bunu. Şurada hemen script taglarını açtım. Setup yazdım. Şuraya hemen bunu dahil ediyorum. Bunu şuraya da dahil edebiliriz aslında. Hatta hiç uğraşmadan direkt şuraya dahil edelim. Şuraya geldim. Bu head etiketini ekledim. Bu da bir komponent olduğu için arkadaşlar bunu da şu şekilde eklemem gerekiyor buraya. Şimdi bu layout'un üstünde ya da içerisinde fark etmez tanımlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde head yazdım. Bu şekilde. Bunun içerisinde arkadaşlar title deneme proje yazalım hemen. Bir kontrol edelim. Bakın şuraya hemen geldi. Hatta yanlış yazmışız. Şöyle deneme proje yazalım. Bakın buraya geldi. Şimdi biz bunu farklı bir bileşende kullandığımız zaman nasıl olacak peki? Layout'u kapattım. Şuraya yeni bir tane daha bileşen oluşturalım. Bunun adı da mesela user olsun. User.vue diyelim buna da. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada bir template etiketini açıyoruz. Ondan sonra buraya bir H1 yazalım. Hemen user page diyelim bunun adına da. Yine aynı şekilde burada şu en alt kısımda script etiketlerimi açtım. Burada yapmam gereken şeyler bakın. Önce head etiketini ekledim buraya. Bunu alıyorum tekrar buraya. Şöyle ekledim. Ondan sonra export default diyerek şu şekilde, bu bir komponent olduğu için arkadaşlar şuraya gelip hemen component diyorum. Şu şekilde head olarak tanımlıyorum bunu buraya. Geldim buraya en üstte head dedim. İçerisine title, buraya da ne diyelim arkadaşlar, user page diyelim. Kaydettim. Şimdi biz bunu açamayacağız. Açamamamızın nedeni de bu dosyayı bir rotaya bağlamadık. Şimdi geliyorum buraya. Bir tane route oluşturuyorum tekrar. Route get şu şekilde parantezlerimi açtım. Buraya user yazılınca ulaşılsın istiyorum. Virgülümü koydum. Function Şu şekilde parantezlerimi açtım. Şu şekilde parantezlerimi açtım. Buraya arkadaşlar return inertia diyorum tekrar. Render. Biz burada ne yükleyeceğiz arkadaşlar? User bileşenini yükleyeceğimiz için şuraya ben user yazıyorum. Ve şu en alta noktalı virgülümü ekliyorum arkadaşlar. Şuraya da bir noktalı virgül eklememiz gerekiyor. Tamam. Şimdi kaydettim. Dikkatli bakın şimdi buraya. Şuraya user dediğim zaman slash olması gerekiyor tabii ki de sonunda. Şu şekilde bakın user page'ini açtı. Ama bir önceki sayfadan farklı olarak şurada bakın navbar ve footer gelmedi. Çünkü biz bunu buraya dahil etmedik user bileşeni içerisine. Bunu da dahil etmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Yine geliyorum burada. Layout'u import etmem lazım. Import index diyorum. Çünkü bu index olarak tanımladık ya arkadaşlar. Buradaki ismiyle çağırıyoruz. Ama ben bunu ne yapacağım? Layout olarak kullanacağım. Şu şekilde. Bunu kopyaladım. Şurada. Bakalım. Layout. Şu şekilde açtım, kapattım. Bakın. Şimdi tekrar user sayfasına geri geldim. Bakın tekrar görünmüyor burada. Bunun görünmemesinin neden arkadaşlar şu. Bunun içerisinde gösterilebilecek bir şey olmadığı için. Ben bunu buraya eklersem eğer şu şekilde gene görünmedi. Bunun nedeni arkadaşlar şu. Buraya tanımlamadık biz bunu. Şu anda bakın navbar üstte aynı şekilde user page burada bu şekilde görünüyor. Ve bakın title olarak eklediğimiz değer de burada user page. Eğer hiçbir şey yazmayıp direkt slash'a girersek slash'ta da arkadaşlar rota olarak şurası tanımlı. Bakın slash yani index dizini. Buradaki değerler görünüyor ve burada bizim yazdığımız şeyler görünüyor. Bakın head arasında title olarak deneme proje olarak eklemiştik. Bunlar bu şekilde görünüyor burada. Onun haricinde arkadaşlar burada bakmamız gereken başka bir şey var mı? Burada bakın başka bir şey yok. Eğer şöyle bir kullanım yapabiliriz. Bu head etiketi arasında meta etiketi kullanmayacaksak eğer şu şekilde head title direkt başlık olarak belirtebiliriz. Onu mesela şu user sayfasında yapalım. Şurada bakın. Şuraya gelip title title eşittir. Burası da user page. Şu şekilde kullanabilirim. Şunu da kısa olarak şu şekilde kullanabilirim. Kaydettim. Geliyorum buraya.
Slash user diyeceğim tekrar. Bakın, user page olarak geldi buraya. Head etiketi ve title etiketi arkadaşlar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda bağlantılara göz atıyor olacağız arkadaşlar. Bunun için birkaç tane daha sayfa oluşturacağız. Bu birkaç sayfayı oluşturduktan sonra buradan sırayla ilerliyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik kolay gelsin. İyi günler diliyorum.